Reddit'te falan çok şey var. DeGoogle diye bir trend var. İşte her şeyi Google'ın ya da büyük şirketlerin alternatifleriyle değiştirmek. Atıyorum Windows yerine Linux kullanmak, işte e, Chrome yerine Firefox kullanmak tarzında. Böyle bir akım var. Tabii bunu çok ileriye de götürenler var. E, mesela PewDiePie geçen kendi yapay zekasını inşa etti evde. Bir sunucuyla falan.
Ha.
Evet. Yani eğitti. Daha doğrusu eğitti değil. Kodlamasını yaptı. E, sunucuyu yaptı. Sunucuya da bağladı ve onu eğitmesi ona bağlı. Yani o ne verirse ona göre cevap verecek.
Hı hı.
Dışarıya kapalı, online'a kapalı.
Kapalı bir sistem kurdu.
Evet, yani tamamen ona ait bir yapay zeka oldu. Bununla alakalı da internette çok fazla kaynak var bu arada. İnsanlar gerçekten anlatıyor. Özellikle işte Reddit'te bu DeGoogle sekmesinde ya da diğer sekmelerde kendi yapay zekanızı nasıl inşa edebileceğinizle alakalı şeyler söylüyorlar. Bu büyük şirketlere dair böyle bir karşı, e, böyle bir trend de var. Ama bu trend işte biraz da şey oluyor. Hani kodlamayı çok bilmiyorsan ben mesela atıyorum yapamam yani. Çünkü hiçbir bilgim yok kodlama alanında.
Hı hı.
O yüzden böyle biraz garip oluyor. Veriler de satılıyor ama. Bunda